Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar, keyfiniz yerindedir. Hepinizin niyetine güzel bir fal olmasını dileyerek, sorularınıza cevap vermesini umut ederek açıyorum. Bakalım ne var ne yok falınızda. Evet, bir gözyaşınız olmuş yakın zamanda, bir şeylere üzülmüşsünüz, kendi kendinize içinize atmışsınız bir şeyleri. Daha doğrusu bir şeyler içinize dert olmuş, değiştirememişsiniz de, yani çabalasanız da elinizden bir şey gelmemiş. Ama şimdi bunları biraz değiştirmeye başlayacaksınız. Çünkü dışınızdaki bazı şartlar değişmeye başlayacak. Yani daha önce sanki dağlar yol vermemiş size yani. Şimdi yol veriyor, şimdi geçit veriyor ve yavaş yavaş bir şeyleri değiştirmeye başlayacaksınız. Önünüz açılıyor. Bu arada uzun bir süreçten bahsediyorum. Eğer hani böyle kısa bir zaman değil, yani çaresiz kaldığınız o geçit vermeyen süreç belki son 1,5-2 yılınızı bile kapsıyor olabilir ama şimdi yollarınız yavaş yavaş tekrar ondan önceki gibi akmaya, tekrar açılmaya başlıyor. Yani son 1-1,5 yılın o sıkıntısını atlatmaya başlayacaksınız. Ne konuda sıkıntı yaşadıysanız artık. Evet, 3 tane yolunuz var. Üçü de açılacak. Aslında üçünün de önünde engel varmış. Üçünün de, yani yol kendisi açık ama yolun sonunda böyle yolu kapatan engeller varmış. Sanki üçünün birden üstüne bir set konulmuş gibi. Şimdi o setler kalkıyor. Üçü de aynı anda açılacak. Güzel görünüyor bu da yine. Yani demek ki gerçekten böyle birbirini tetikleyen tıkanıklıklar yaşadınız herhalde ve birbirini tetikler şekilde de açılacak bunlar. Aslında görünür bir bağları yok ama. Evet, bir kurbağa gördüm. Büyük de bir kurbağa. Bir sıçrayış gerçekleştireceksiniz herhalde. Belli bir konuda sıçramayı planlıyorsunuz. Yani bu sıçrar vaziyette çıkmamış ama bir kurbağa sizin bu yönde bir strateji, bir plan, böyle bir düşünceniz olduğunu gösteriyor bana burada. Yani herhalde böyle adım adım ilerleyemeyeceğim ben oraya. Yaparsam birden sıçrarım ya da bir cesaret hadi atlayayım gibi bir niyetiniz olduğunu belli bir konuda böyle hani adımlayarak ya bu iş çok uzun sürer en iyisi zıplayayım ben böyle hani bir başka bir yöntem kullanayım, yani bir sıçrayış yapmam lazım şeklinde bir çabanız, bir planınız var. Yani bunu oluşturmak için çabaladığınız için herhalde bu çıkmış gibi görünüyor.
Evet, böyle kuyu gibi derin bir çukurun tepesinde durmuşsunuz ve aşağı bakıyorsunuz. Ama boş değil, kuyu dolu. Yani bir şeyler var orada, böyle içi dolu görünüyor. Hani sanki bir çukur kazmışsınız, içine de bir şeyler doldurmuşsunuz. Kapatmadan önce böyle eğilip bakıyorsunuz, yani vedalaşır gibi gömdüğünüz şeylerle. Böyle bir şeyiniz var, gündeminiz. Hakikaten de elinizde de kürek var bu arada. Yani şurada bakın eğilmişsiniz, böyle aşağı doğru bakıyorsunuz. Şurada kürek elinizde görüyorsunuz. Çukur da burası böyle derin bir kanal gibi. İçeri bir şeyler doldurmuşsunuz yani. Derin bir çukur kazıp yani geçmişte bırakmanız, artık bırakıp ilerlemeniz, gömmeniz gereken ne varsa buraya içine atmışsınız. Zaten burada hani kürek elinizde, şöyle küreğin altında da yığıntı bir toprak var. Hani görüyorsunuzdur onu da. Bu yığıntıyı muhtemelen biraz sonra itip burayı kapatacaksınız ve yolunuza devam edeceksiniz. Üstünü kapatmadan önce son bir bakış bakıyorsunuz yani burada. Dolayısıyla bir şeylere şu an aslında hayatınızda bir şeylerle ya da birileriyle vedalaşıyorsunuz. Yani bir şeylere böyle maruz kalıyorsunuz ya da hala içinde gibi görünüyorsunuz ama biliyorsunuz bu son, yani bunlar veda artık, yani biraz sonra ben bunun üstünü kapatacağım ve yoluma bakacağım, devam edeceğim şeklinde bir gündeminiz var. Birçok şeyi çoktan o çukurun içine atmışsınız yani. Belki burada çukurun içine attığınız şeyler henüz bunun farkında değil. Üstü kapanmadığı için henüz gömüldüklerinin, henüz artık hayatınızda olmayacaklarının farkında değiller ama siz farkındasınız. Son kez bakıyorsunuz bir veda gibi ve üstünü kapatıp yolunuza devam edeceksiniz. Bu iyi bir şey olarak görünüyor sizin için. Çünkü burada size sıkıntı veren şeyler var yani. Hane içinde 3 kişi toplanacaksınız bir ailevi meseleyi konuşmak için ve dışarıdan birisiyle de ilgisi var konunun. Yani dışarıdan birinin belki hanenize yönelik yaptıkları veya söyledikleri, yani bir şekilde dışarıdaki biriyle de alakalı görünüyor konu. Hane içinde 3 kişi toplanıp konuşuyorsunuz. Hem bu ailevi meseleyi konuşuyorsunuz hem de ya buna sebep olan ya da bundan etkilenen o dışarıdaki kişiyi konuşuyorsunuz. Ve bir çare arayacaksınız. Bu üzerinde konuştuğunuz problemle ilgili bir ortak karara vermek için, yani bir aile meclisi oluşturmuşsunuz aslında 3 kişi. Etrafınız aydınlık ama buradan alacağınız kararla bir şeyleri dönüştüreceksiniz. Bu ailenize de belki o dışarıdaki kişiye de zarar veren durum neyse buna bir çare, bir çözüm bulmuş olacaksınız. Evet, U harfi, Urfa'nın U'su çok büyük ve çok temiz çıkmış.
Yani belli bir konuda size böyle ışıklı bir dev bir tabela gibi görünüyor bu U harfi. Bir çare olacak belli bir konuda. Deniz feneri gibi diyebilirim hatta. Yani gerçekten böyle ışıklı, aydınlık görünüyor. Yol gösterecek. Yani bu U harfine doğru gitmeniz gerekiyor. Bu bir kişiyi, bir kurum kuruluşu, bir yeri, bir konuyu temsil ediyor olabilir. Ne olduğunu ben bilemiyorum. Siz bilebilirsiniz onun ne olduğunu. Yani kendinizi böyle bilmediğiniz bir noktada hissettiğiniz bir konu var mı? Yani nereye gitsem, kime başvursam, ne yapsam, şimdi ne tarafa yönelsem, ben bu işin içinden nasıl çıkarım, yönümü nasıl bulurum şeklinde düşündüğünüz bir konuda size U harfini işaret ediyor. Dediğim gibi kimi veya neyi temsil ediyorsa siz bilirsiniz. Bu arada bazılarınız eğer aranızda iş arayanlar varsa, hani böyle yani çok sıkışmış bir vaziyette iş arayanlar varsa özellikle U harfi olan bir firmada belki işe girebilirsiniz. Bu yüzden böyle çıkmış olabilir. Sizin için de bir maddi can simidi olabilir bu U harfi. Ama her biriniz için farklı bir şeye denk geliyor da olabilir yani. Onu da siz kendiniz artık biliyorsunuz U harfi sizin için neyi veya kimi temsil ediyor. Evet, size yalan söylemiş bir insan var ama yalanı ortaya düşecek. Yani hem de yüz yüzeyken siz, yani sanki böyle karşılıklı konuşurken siz o kişiyle işte örneğin sizin ondan istediğiniz bir şey diyelim ki onun da bende yok dediği bir şey pat diye cebinden önüne düşecek ya da o anda bir telefonu çalacak, bir şey olacak. Yani belki sizden sakladığı bir şey bir anda ekranında görünecek ya da bir anda başkası belirip orada ona söyleyecek yani. Siz yanındayken yüz yüze baktığınız esnada gözünüzün içine baka baka yani söylediği bir yalan bir anda ortaya düşünce bu kişi hem sinirlenecek hem utanacak. Yani bir sürü karmaşık duyguyu böyle karşınızda bizzat yaşayacak yani. Hem o yalanı söylediği için suçluluğu var ama hem de bu ortaya çıktığı için kızgınlığı var. Belki onu saklamak zorunda bıraktığınız için sizi de suçlayabilir. Yani bu kişiyle böyle biraz karmaşık bir diyaloglarınız olacak bu yalan ortaya çıktığında, ortaya düştüğünde, ama siz bu kişiden yüz çevireceksiniz. Yani çünkü o oradan sonra sırtınızı dönüyorsunuz. Yani hani affedeceğiniz bir şey gibi görünmüyor ya da belki kişiye hani inanmıyorsunuz artık, belki sizin için inandırıcılığını kaybediyor. Yani mazeretleri varsa bile siz kabul etmeyeceksiniz. Sırtınızı dönüp gidiyorsunuz.
Evet, böyle büyük büyük tanklarla hedef aldığınız bir şey var yani. Böyle top atacak gibi gerçekten bir şey, bir yere doğru yönelmişsiniz. Belli bir konuda gözünüzü çok karartmışsınız. Bir zorlu bir mücadeleye girişiyorsunuz. Yani burada tank sizin hani en güçlü silahlarınızı, en güçlü savaş araçlarınızı temsil eder. Yani hayatınızda belli bir konuyla, belli bir durumla savaşacaksınız ve bunun için kullanabileceğiniz en güçlü silahlarınızı kullanıyorsunuz. Kişisel donanımlarınızı, işte en güçlü yönleriniz neyse o yönlerinizle bu olaya, bu mücadeleye girişeceksiniz. Dolayısıyla bir anda mücadele ettiğiniz şeyi zaten yerle bir edebilirsiniz. Yani silahınız güçlü olduğunda, yani örneğin mesela çok duygusal bir insanın en güçlü silahı aklı değildir, değil mi? Duygularıdır yani. Böyle bakın buna. Çok zeki bir insanın da en güçlü silahı zekasıdır. Çok işte çenebaz birinin en güçlü silahı dilidir. Yani artık burada siz hayatınızda neyle mücadele ediyorsanız ona en güçlü silahınızı kullanarak mücadele edeceksiniz. Büyük böyle tankla, tüfekle artık bir şeyin üstüne doğru yürüyorsunuz. Hayatınızda değiştirmek istediğiniz alan, yıkıp yeniden yapmak istediğiniz alan neyse bütün gücünüzü oraya odaklayacaksınız diyebilirim ve çok gözü kara çıkmışsınız. Çok gözü kara çıkmışsınız yani. Belki hayatınızda başka şeylerden bile feragat edebilirsiniz. Yani artık burada kendi kendinize yani ben ya bu deveyi güdeceğim ya bu diyardan gideceğim şeklinde bir söz vermişsiniz diyebilirim. Böyle bir safi odak şeklinde görünüyorsunuz yani. Ve dolayısıyla o deveyi gütmek için ne gerekiyorsa yapacaksınız. Belki başka develerinizi feda edeceksiniz yani. Böyle bir kendi içinizde bir şeyiniz var yani. Hayatınızın yönetimini tekrar şey alıyorsunuz, ele alıyorsunuz bir kumandan gibi yani. Evet, üst üste binen şeyler var. Biraz böyle hali hazırda yapmakta olduğunuz şeye engel olmuş görünüyor. Şöyle yani siz bir şeyle uğraşacakken ya da tam bir şey yapacakken önünüze başka bir iş gelmiş, başka bir iş gelmiş, başka bir iş gelmiş. Yani aynı anda sanki 3-4 kişi size seslenmiş, biri şunu yapsana, biri bunu yapsana falan demiş. Ama siz o anda bambaşka bir şey yapmak niyetindeymişsiniz yani. Bu üst üste binen şeyler kendi asıl hedefinizi, kendi niyetinizin altta bırakmış. Yani masanızın üstüne bir şeyler yığılmış gibi ve masanız görünmüyor. Yani ben ne yapacaktım, benim masamda ne vardı? Bunu neredeyse unutmuşsunuz bile. Şimdi böyle hepsini silkeleyip atıyorsunuz bu parçaların. Bunlar neyse sizin göreviniz olmadığı halde sizin üstünüze yığılmış, yığılmış, yığılmış ve size kendi görevinizi, kendi İsteğinizi unutturacak kadar sizin bir parçanız olmuş, sanki sizin göreviniz olmuş yani artık. Şimdi ama hatırlıyorsunuz ve diyorsunuz ki hayır, bunlar bana başkası yıktı bana, benim üstüme bu işleri. Ben bunları bırakacağım ve asıl benim gündemim buydu. Ben bunu yapmak istiyordum en başında. Bunu yapacağım şeklinde bir şeyiniz olacak. Aranızda bazı böyle mesela eğitimini yarım bırakıp vazgeçip asıl istediğim şey buydu benim deyip çok eski bir isteğine yönelenler olabilir. Ya da buna benzer gündemleriniz kendi içinizde farklı ölçeklerde, farklı büyüklüklerde olabilir. Ama masanızda ne varsa silkeleyip atıyorsunuz ve asıl istediğiniz şeye yöneleceksiniz canlarım benim. Evet, önemli bir haber duyacaksınız. Bu haber sizi çok şaşırtacak. Bir insan veriyor bu haberi size ve başkasıyla ilgili. Yani onun şöyle şöyle yaptığını biliyor musun? Ya da onun şöyle şöyle olduğunu biliyor musun gibi size bir başkasıyla ilgili bir haber verecek ve siz bu habere o kadar şaşıracaksınız, o kadar şaşıracaksınız ki bahsedilen kişiyle, çünkü yani çok bir aradasınız ama hani ben bunu nasıl bilmiyorum, yani nasıl hani bunu bilmeden o kişiyle bir sürü vakit geçirdim şeklinde bir şeyiniz olacak. Çünkü bunu bilerek hareket etmeniz gereken bir şey aslında. Yani sizi etkileyebilecek bir şeymiş bu. Hani keşke başından bilseydim, yani ona göre davranırdım ben ona şeklinde bir hani kendi kendinize de biraz kızacaksınız burada. Nasıl herkes biliyordu da ben nasıl anlamadım şeklinde önemli bir konu olarak görünüyor bu. Yani o bahsedilen kişi kimse onunla ilgili söylenen şeyi bilmeden bir sürü belki hata yapmışsınız yani. Ama neyse, geç de olsa öğreneceksiniz ve çok şaşkınlıkla karşılayacağınız bir şey. M harfi ve A harfi, Manisa'nın M A'sı. Canlarım benim, bu harfler isminde olan, isminin baş harfleri olan bir insan veya bir kurum kuruluş olabilir. Size belli bir konuda çare olacak, yol gösteriyor. Yani bir harita veriyor elinize gibi düşünebilirsiniz. Harita üzerinde size gideceğiniz yeri gösteriyor. Yani bir şeyin yolunu, yöntemini, tekniğini anlatıyor, paylaşıyor sizinle. Bu M A harfleri dediğim gibi bir kurum kuruluş olabilir veya kişi ismi olabilir. Böyle Mahir falan gibi bir isim olabilir. Aynı şekilde size yapmak istediğiniz bir şeyin yolunu, yordamını gösterebilir ve buna dair bir yetkinlik de verebilir yani. Bu şey sayesinde, harita sayesinde yol alacaksınız ve çok şey görünüyor. Çok güzel görünüyor gerçekten.
Çok işinize yarayacak bir şey olarak görünüyor. Ve şurada bir UFO var. Görüyor musunuz? Çok net yani UFO. Ve burada altındasınız. Şurada. Bu biraz sizin kendinizden çok üst, kendinizi çok aşan bir seviyeden bilgi alacağınıza dair bir sembol. Yani kendi hayatınızda nereye oturuyorsa artık. Hani siz bir ilkokul öğrencisiyseniz yani lisedeki dersleri, konuları anlamak gibi düşünün. Yani lise derslerine girmek ve onları anlamak gibi. Kendinizden çok farklı üst bir seviyedeki alandan bilgi elde edeceksiniz. Yani oranın ışığı da sizin üstünüze yansıyor. Dolayısıyla belli bir konuda biraz böyle atlayarak çıkabilirsiniz. Yani arada bu ne demek? İlkokuldaki birinin lisedeki dersi anlaması, ortaokulu tamamen atlaması, zaman kazanması demek. Siz belli bir konuda ara kademeleri atlayarak en yukarı, yani çıkabileceğiniz daha üst seviyelere doğru ulaşabilirsiniz. Hızlı ilerleyeceğiniz bir eğitimi temsil ediyor olabilir bu. Böyle seviye atlayarak ilerleyeceğiniz ya da buna benzer farklı şeyleri temsil ediyor olabilir hayatınızda. Yani gerçekten böyle bir çok tepeden alacaksınız yani bilgiyi, ışığı, eğitimi neyse. Bu da size tabii zaman kazandıracak, dediğim gibi hız kazandıracak yani. Bir görünüp bir kaybolacak kadar hızlı, böyle hani ışık hızıyla hareket edebilirsiniz belli bir konuda yani adeta. Şimdi elinizde bir sapan var ama sapan yamuk. Şurada size nasıl göstereyim, yani böyle Y harfi gibi düşünün ama çatalları aynı yöne, yani şöyle çizeyim ben şurada. Şöyle. Şöyle şu uçları böyle şu tarafa doğru iki kaykılmış yani böyle. Normalde bunun böyle gitmesi gerekiyor bir tarafının. Bu yamuk olduğu için sapan taşı da yamuk atar. Belli bir konuda kullandığınız araç yanlış, yani hesap makinesi gibi düşünün. Hesap makinesinin kendisi yanlışsa, arızalıysa ya da tartı gibi düşünün, yani tartı işte 5 kilo eksik tartıyorsa siz onunla kimi ya da neyi tartarsanız tartın 5 kilo eksik çıkacaktır. Burada bir aracın yanlışlığı nedeniyle sapmalar hedefinizde olabilir. Bu gibi konulara Dikkat edin, kullandığınız aracı değiştirin. Yani doğru tartı, doğru terazi, doğru makina kullanın. Yani neyse artık konu. Dediğim gibi bu sizin için çok önemli. Hani yanlış kuşu vurursunuz, anlatabiliyor muyum? Yani geri dönülmeyecek şeylere neden olabilir. O yüzden önce kullandığınız araçlardan emin olun ne konuda, yani bir hedef belirlediyseniz ve buraya doğru bir hamle yapacaksanız dikkat edin. Evet, ok işaretleri var çok fazla. 6 tane ok işareti, her biri başka bir şey gösteriyor. Yani yönlendirmeler alacaksınız. Hani böyle bazı karmaşık yerlerde, böyle büyük binalarda, labirent gibi yapılarda sürekli böyle ok işaretlerini takip ederek ilerleriz ya, bir sürü yönlendirme var. Ama burada siz hangi ok işaretini takip edeceğinizi kendiniz seçeceksiniz. Bunlar rehberler. Belli bir konuda yani bir sürü öğretmen var. Biri diyor ki şöyle yap, biri diyor ki hayır öyle yapma, önce şunu yap sonra şunu yap. Her biri başka bir şey tavsiye ediyor. Siz kimi dinleyeceksiniz? Yani farz edin ki bu ok işaretleri de doktorlar. Biri diyor ki bu ilacı ye, öteki diyor ki hayır onu yeme, kesinlikle ağzına sürme, şunu ye. Öbürü diyor ki ikisini birden ye vesaire. Hangisini dinleyeceksiniz? Burada tamamen yine iş size kalıyor yani. Böyle bir durumun içine düşeceksiniz. Böyle ok işaretlerinin olduğu bir yer. Belki de hepsinin nereye vardığına biraz belli bir müddet ilerleyip bakmak gerekecek. Belki de deneme yanılma yoluyla yol almanız gereken bir süreç olabilir. Verdiğim örnekten bağımsız tabii ama böyle ok işaretinin bol olduğu, çok rehberin, çok yönlendirmenin olduğu, her kafadan başka bir sesin çıktığı bir konuyla ilgili belki de kimseyi dinlemeyip kendi kalbinizi, kendi vicdanınızı dinleyerek yol alırsanız belki de en doğru yere varabilirsiniz canlarım benim. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.